Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz dedik arkadaşlar Om Nom Run çekiyoruz arkadaşlar. Size sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Benim videom gerçekte 5 7 8 izlerim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar baktım 61 kişi izlemiş arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz galiba Subway Surf Om Nom gibi şeyleri çok seviyorsunuz. Çünkü Subway Surf attığım gün 10-15 izlendi. İkinci günde 25-26 oldu. Öyle oyunları seviyorsunuz galiba arkadaşlar, değil mi Yiğit?
Abi. Abi ben niye söylüyorum?
Ve yanında Yiğit var, unutmuşum. Yanında Yiğit var arkadaşlar. Yiğit, bu video kaç like gelsin?
10.
10 like gelsin. Ekran çıktı be. İnatı kapatsam mı acaba?
Hı?
Evet arkadaşlar, bir şey yaptık. Başlayalım. Ben çok iyi oynuyorum değil mi?
Evet.
Ya he. <laughs> It on. Ha ya he he. <laughs> Çok iyi oynuyorum değil mi? Bak şimdi abi. Arkadaşlar bu alacağım bu arada.
Duvar çok yok ki.
Yükleriz.
Tamam.
Eski hesabı dönemeyiz ama Ninja'da var değil mi sende?
Evet.
Hı. Yiğit akşama kadar arkadaşlar Ninja'da çalışmıştı. Ama hepsi gitti. Yiğit arkadaşlar çok fazla oyun yüklüyor. Bir oyun yüklüyor, bir oyun siliyor.
Ben çok sıkılıyorum.
Her oyun sıkıcı yani. Ya arkadaşlar ben mesela okullar kapandı biliyorsun. Çaktım ya ben yapmadım. Arkadaşlar elime değdi ya. <laughs> Ne vuruyorsun lan bana?
<laughs>
Çaktırmayın. Arkadaşlar çaktırmayın. Ben kendim düştüm. Niye vuruyorsun lan bana? Niye vuruyorsun? Elim kaydı ya. Bana nasıl vuruyor görüyorsunuz arkadaşlar ya. Var internet kapatacağım arkadaşlar.
Ben tanıttı oyun.
Ne interneti lan? İnternetli mi?
Hı?
Ne alaka internet ya?
Tanıttı.
En sevdiğim. Girsene lan. Ne diyor? Ne diyor? Go.
Kumu.
Go yok go. Yok la anlamadım lo işte.
Zaman.
İki tane mi yapacağım? İki tane yap diyor. İki ne demek ya? Abicim bizim için 100 tane koyun 100 tanesini yaparız. Ya he he Yiğit diyor ki. Yiğit der sonra. Ya he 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 der Yiğit. Çünkü ben o kadar yapamam. En fazla 10 tane falan yaparım. Aa, oyun çöktü. Ne oluyor la? Arkadaşlar scooterlar değişmiş çok. Bu ne ya? Arkadaşlar sildik bu arada. Bunu sildi. O yüzden gelmiyor.
Hayır, ben bir tane ben oyun için söyledim bunu.
Hangi oyun? Hangi oyun için? PUBG değil miydi?
Hatırlamıyorum da. Yok.
Sonra PUBG sildim. Sonra PUBG sildik arkadaşlar. PUBG Lite ama PUBG'yi buna yüklenir mi? Ya sen bir tane kanal alsam öyle tek PUBG videosu mu atsam diyorum. Hiç bilmiyorum ya.
Abi bakar sana. Çok komik. Ya.
Bir tane arkadaşı git benim kulağıma vurdu, daha da duyamıyorum ya. Ne vurdun? Öküz gibi vuruyor bir de. Bir de öküz gibi vuruyor arkadaşlar. Bir insan böyle yavaş dur bu. <laughs> Öyle bir vuruyor ki arkadaşlar kulağım sağır oluyor ya.
<laughs>
Kazandık.
Ya 4 tane de 4 6 4.
Alay etme lan. Eskiden sen bir tane bile yapamıyordun, sana hep gülüyordum ben.
Ya birinci var ya, birinci bir tane elektrik hırsızı.
Ya he he he.
Birinci.
Kaç tane reklam çıktı arkadaşlar?
100.
Arkadaşlar kaç tane reklam çıktığını bize yorumları yazın arkadaşlar. Yorumları doğru yazanlara arkadaşlar. Doğru yazanlara kalp atacağım. Şu kaset kafa yermiş. Ne çıkıyor? Oy 10.000 geldi. Çok güzel 10.000.
Oo.
<clears throat>
Abi bu çıkmıyor. Bunun yanına gelince ödülü tarafa gidiyor yanındaki şeye.
Yeni karakter alabilir miyiz sence?
Ne?
Yeni karakter.
Yok ya.
Bakalım. 35.000.
35 bin.
9.000. 2009. Ne? O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Ve arkadaşlar videoya 10 like gelirse çok seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.